Bir sene geçti ve hala gözlerimi senden alamıyorum.
Ya Kerem, neden herkes aşkın sonucunda evlilik olması gerektiğini düşünüyor? Gerçekten anlamıyorum.
Evet.
İşte bence çok gereksiz.
Ben senin de evlilik hakkında böyle düşündüğünü bilmiyordum. Seninle evlenmeyeceğim ve bu harika.
Yeni oyuna başlıyoruz kızlar. Kerem'i benimle evlenmeye ikna edeceğim. İlk olarak onunla evlendiğimde düzenli bir hayatı olacağını... Çay içer misin?
Birer çay.
Böyle bir şeyler hazırladım size.
Bu kız hiç Aslı gibi davranmıyor. İçine üç dört harfli bir şey kaçmış olmasın?
Evlenmek istiyor ve beni buna ikna etmeye çalışıyor olabilir mesela. Sıradaki planımız için mutsuz bir çifte ihtiyacımız var beyler.
Kerem, Kerem.
Ben boşanmak istiyorum.
Benim ödünç bebek bulmam lazım. Erkekmiş. Evlenmek istememek tamam da benimle evlenmek istememek ne demek?
Kimle?
Tanımıyorum.
Aslı'ya aşıkmış.
Hoş geldiniz. Artık oyun falan yok.
Benim nasıl bir sebebim olabilir ki seninle oyun oynamak için?
Yüzük is loading.